Merhaba arkadaşlar, Power Fitness'e hoş geldiniz. Supplement rehberinin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün ele alacağımız konu l-carnitine nedir, ne işe yarar, gerçekten kullanmalı mıyım, nasıl kullanılır gibi konular hakkında ufak çaplı kafanıza takılan sorulara cevap vereceğim. İlk önce l-carnitine vücutta kendinden üretilen maddelerden bir tanesidir. Lizin ve metionin amino asitlerinin sentezlenmesinden oluşan ve kanda bulunan yağ asitlerinin mitokondri tarafından içeriye alınmasını sağlayan maddelerden bir tanesidir arkadaşlar. L-carnitine nedir? Bundan biraz bahsettik. Şimdi ele almamız gereken konu gerçekten kullanmak zorunda mıyım? Arkadaşlar, hepinizin de bildiği üzere l-carnitine popüler bir supplement ve yağ yakımını kolaylaştıran supplementlerden bir tanesi. Sebebi de az önce bahsettiğim gibi kandaki yağ asitlerini mitokondrinin içerisine sokmasına yardımcı oluyor ve ne kadar çok içeri madde girerse kandaki yağ asitleri o kadar çabuk erir arkadaşlar ve bu size enerji olarak geri döner. Peki madem bize bu enerji veriyor, spordaki performansımızı arttırır mı ve bize artıları neler? Arkadaşlar, antrenman sırasında performansınızı gerçekten arttıracaktır. Kısa bir sürede olsa kendinizi ateşlemenize yardımcı olacaktır. Hani bir pre-workout öğünü içerisinde ya daha doğrusu pre-workout kapsamında bulunan bir supplement yağ yakımınızı kolaylaştıracak bir supplementtir. Not aldım, diğer konulara bakıyorum. Faydaları nelerdir arkadaşlar? Az önce dediğim gibi yağ yakımını kolaylaştırır. İç organlardaki yağların yakılmasında gerçekten önemli bir rol oynar. Vücudunuza ne kadar çok l-carnitine sokarsanız bu kadar size yararı olacaktır. Ancak ne kadar çok dedim ama bunun bir dozajı yok mu? Arkadaşlar, günde kullanılması önerilen, hani sonuçta bunun doktorların falan da önerdiği supplementler arasında bu. Doktorların falan önerdiği maksimum miligramı 3000 miligram kadar arkadaşlar. Bunu tablet veya sıvı formda alabilirsiniz. Ki ben sıvı formda alınmasını tercih ediyorum. Çünkü direkt kana daha rahat karışıyor ve daha çabuk bir etki sağlıyorsunuz. Tablet şeklinde genelde 500 miligramlık tabletler oluyor. Hani antrenmandan önce 2 tane 3 tane ağzınıza atmak yerine ya da 4 tane 5 tane ağzınıza atmak yerine hani şu kadar bir içeceği löp diye içiyorsunuz. <laughs> Hani aynı görevi görüyor arkadaşlar. Diğer konu nasıl kullanılır? Az önce şimdi aslında biraz bahsettim. Tablet şeklinde olanları direkt yutuyorsunuz. Veya böyle şöyle şöyle kutular var. Veya böyle tüp şeklinde olan L-karnitinler de var. Onları direkt şat atıyorsunuz, içiyorsunuz. Ne sıklıkta kullanılır? Arkadaşlar, Antrenman öncesinde kullanmanız sizin için en yüksek performansı alabileceğiniz, daha doğrusu bu supplementten ne kadar fazla verim almak istiyorsanız o şekilde kullanın. Yani antrenmanda yağ yakmak istiyorsanız antrenmandan ortalama 15-20 dakika önce tüketin. Eğer gün içerisinde metabolizmanız yükselsin, metabolizma hızınız yükselsin, gün boyunca yağ yakayım diyorsanız sabah da alabilirsiniz, öğlen de alabilirsiniz. Yani gün içerisinde kendinizi ne zaman kötü hissediyorsanız, metabolizmanız yavaşlamış hissediyorsanız o zaman kullanabilirsiniz. Kullanımı gerekli mi? Eğer yağ yakımınızı hızlandırmak istiyorsanız, hani ekstradan bir supplement alma ihtiyacı duyuyorsanız alın. Yoksa gerçekten almanıza gerek yok. Peki ben bu L-karnitini dışarıdan alamaz mıyım? Dışarıdan doğal yollarla alamaz mıyım? Dışarıdan doğal yollarla alabilirsiniz arkadaşlar. Hayvansal ürünlerde gerçekten yüksek miktarda var. En yüksek miktarı kırmızı ette değil bu sefer. <laughs> Hani kırmızı et hani her şeyde number one ama bu sefer en number one'ı arkadaşlar kuzu eti. Kuzu eti biliyorsunuz biraz daha yumuşak ve sindirimi diğer kırmızı et çeşidine göre biraz daha kolay ve bu yüzden kuzu etinde de daha fazla yoğun olduğu için kuzu etini tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kafanıza eğer takılan sorular olursa alt taraftan yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi sporlar.